Her şeye hayal gücü karar verir. Blaise Pascal, 1623-1662. Pascal'ın en çok tanınan kitabı Düşünceler aslında bir felsefe kitabı değildir. Daha çok Hristiyan teolojisi üzerine tasarladığı bir kitap için aldığı notlardan parçaların bir derlemesidir. Görüşleri esas olarak libertin Montaigne gibi kuşkucu yazarların teşvikiyle özgü, düşündükleri için dini terk eden eski Katolikler adını verdiği kişileri hedeflemektedir. Uzun parçalardan birinde Pascal hayal gücünü ele alır. Fikirleri için neredeyse hiç argüman kullanmaz, yalnızca konu hakkındaki düşüncelerini sıralamakla ilgilenir. Pascal'ın görüşüne göre insanlardaki en güçlü etki hayal gücüdür ve bu aynı zamanda hatalarımızın da ana kaynağıdır. Pascal hayal gücünün aklımıza rağmen insanlara güvenmemize sebep olduğunu söyler. Örneğin doktorlar ve avukatlar özel giysiler giydikleri için onlara daha çok güvenmeye eğilimliyizdir. Bunun tam tersine tuhaf ya da eski püskü giyimli birine, akıllıca konuşuyorsa bile fazla dikkat etmeyiz. Durumu daha da kötüleştirense genellikle asılsız şeylere götüren hayal gücü bizi bazen hakikate yönlendirir. Eğer her zaman asılsız şeylere götürse olumsuzluğunu kâni ederek onu kesin bir kaynak olarak kullanabilirdik. Durumu hayal gücünün aleyhinde ayrıntılandıran Pascal konuyu birdenbire şunları yazarak bitirir. Her şeye hayal gücü karar verir. Güzelliği, adaleti ve dünyadaki en harika şey olan mutluluğu üretir. Bağlamı dışında bu, hayal gücünü övüyormuş gibi görünebilir. Ama bir önceki bölümden niyetinin çok farklı olduğunu görebiliriz. Hayal gücü genellikle hataya yönlendirdiğinden üreteceği güzellik, adalet ve mutluluk da sahte olacaktır. Hristiyan teolojisiyle ilgili bir eserin geniş bağlamında ve özellikle Pascal'ın insanlara dini inanç kazandırmada aklın kullanımını vurgulamasına baktığımızda, hedefinin libertinlere seçtikleri haz dolu yaşamın aslında zannettikleri şey olmadığını göstermek olduğunu görürüz. Her ne kadar akıl yolunu seçtiklerine inansalar da aslında hayal gücü yüzünden yanlış yönlendirilmişlerdir. Pascal'ın bahsi. Bu görüş düşüncelerdeki en eksiksiz notlardan biriyle ilgilidir ve Pascal'ın bahsi olarak tanınır. Bahis libertinlere kiliseye dönmeleri için bir neden verilmesi üzerine tasarlanmıştır ve imanın bir karar meselesi olduğunu söyleyen iradecilik'in güzel bir örneğini oluşturur. Pascal dini inançlar için iyi, rasyonel temeller vermenin imkansızlığını kabul eder ama bu gibi inançları istemek için iyi, rasyonel temeller önermeye çalışır. Bu da Tanrı'nın varlığı üzerine bahis tutuşmanın olası kar ve zararlarını ölçmekten oluşmaktadır. Pascal, Tanrı'nın var olmadığını oynamanın çok fazla kaybetme riski, cennette sonsuz mutluluk ama çok az kazanım, bu dünyada sınırlı bir bağımsızlık duygusu taşıdığını öne sürer. Oysa Tanrı'nın varlığını oynamanın riski az, kazancı çoktur. Bu durumda da Tanrı'ya inanmak daha rasyoneldir. Blaise Pascal.
Blaise Pascal, Fransa'da Clermont-Ferrand'da doğdu. Bilime ve matematiğe düşkün bir hükümet görevlisinin oğluydu. Babası ona ve iki kız kardeşine eğitim verdi. Pascal ilk matematik makalesini 16 yaşında yayımladı ve 18'ine geldiğinde ilk dijital hesap makinesini icat etti. Ünlü matematikçi Pierre Fermat ile mektuplaşarak onunla birlikte olasılık teorisinin temellerini attı. Pascal iki kez din değiştirdi, önce Jansenizm, daha sonra kafir ilan edilen bir Hristiyan öğretisi yaklaşımı ve daha sonra hakiki Hristiyanlık. Bu, düşüncelerinin de içinde bulunduğu dini yazıları yüzünden matematiği ve bilimsel çalışmalarını terk etmesine neden oldu. 1650'den 1662'deki ölümüne dek bozuk giden sağlık durumuna rağmen 1660-62 yılları arasında dünyanın ilk toplu taşıma hizmetini kurarak tüm kazancını yoksullara dağıttı. Önemli eserleri: 1657 Taşra Mektupları, 1670 Düşünceler.